Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Hande ile birlikte Kütahya lezzetlerini deniyoruz. Şu anda Kütahya lezzetlerini deniyoruz ama Afyon lokumuyla arasına bisküvinin arasına afyon lokumunu koyduk ve bu şekilde deniyorum. Daha yeni deneyeceğim, ben de denemedim.
Aynen.
<laughs>
Yarısı <laughs> komşular yedi.
Bakalım nasılmış.
Dur, araba geçiyor, çıtırtısı duyuyorum. <laughs> Isırabilirsin.
Oo.
맛있어요.
맛있어요. <laughs>
Öyle bir
It's so delicious. Oh my god.
Allah'ım bu çok lezzetli. Oh, very delicious.
Boy. Başka ne vardı?
şeyde bir de 저는 씨발 새끼입니다.
<laughs> Çon şibalsikimida. <laughs> Bir dakika, kendime küfür etmedim mi?
Anlam.
Hayır, biliyorum da bir de. Hayır, biliyorum. Bildiğim halde söyledim.
İşte.
Ve bu Hande'nin özel kahvesi.
Üpürdederek içiyor.
Harika.
Delicious.
Very delicious. Şimdi biricik Korece hocamız Hande'nin yaptığı, kendi elleriyle yaptığı o özel, başka hiçbir yerde bulamayacağını, eşsiz, tamamıyla kendi yaratıcılığını kullanarak hazırladığı o bisküvili pastayı yiyeceğiz. Asla hayal edemezsiniz. Pastamız petibör bisküvisiyle ve sanırım çikolata sosuyla yapılıyor. Yaratıcılık adeta. Şimdi bir dakika. Çatal temizliyor.
Türklerin en sevdiği manzaranın çöp versiyonu. Tenekelerini gördün mü? Derin olanları. Onların nasıl temizlendiğini <laughs> öğreneceksin şu an.
İlk defa görüyorum.
Ciddi misin?
Hayır.
Bolu'da yıllardır var.
Ciddiymiş gibi yapar mısın?
Ha pardon. Böyle mi? Oha, Bolu'da hiç yok.
The Oscar goes to.
And the Oscar goes to.
And the Oscar goes to.
And the Oscar goes to.
Bunun içine düşebiliyorsun biliyor musun?
Benim en büyük fobilerimden birisi yıllardır bu.
İçine düşmek mi?
Evet.
Bu Kütahya'nın sadece bu tarafında var biliyor musun?
Gerçekten mi?
Evet. Diğer taraflarda konteyner hala devam ediyor. Bunu denemek için yaptılar. Sonra başkan değişti. Bir daha denemediler.
Bir şey diyeyim mi? Bolu'da yıllardır konteyner görmedim ben.
Bizim öbür Kütahya'da <laughs> görmüşsündür.
Evet, bu arada çok şaşırdım. Şimdi Kütahya'mıza özgü. Şimdi Kütahya'mıza özgü sürme haşhaşı deneyeceğiz.
Denememiş gibi.
Hiç denemedim daha önce, nasıl bir şeye benzediğine dair hiçbir fikrim yok o yüzden. Çok heyecanlıyım bu konuda. Görüyorsunuz çikolatalı ekmeği sürer gibi sürüyoruz ve sonra afiyetle ısırıyoruz. Diğerlerinin aksine tatlı değil. Böyle haşhaşlı börek falan var ya. Börek. Dalga geçmeyin. Tam onun yani güzel oluyor. Bu sefer cidden delicious.
Dolandırıcı, öbürküler yalan mıydı demek?
Hayır, onlar da gerçek canım. Sadece bu daha şey.
Az önceki ses tonunu da söyle hemen kamera açınca mi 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 oldun hemen mi mi. <laughs> İşte gerçek Berfo bu arkadaşlar. Arkaya bir. Bak şimdi kamera açacağım. Bir daha aynı cümleyi söyler misin? Çok tatlılar.
Çok tatlılar yani.
Yalancı bu kız arkadaşlar. Rol yapıyor. Rol yapıyor.
<laughs> Tamam, gerçekçi olalım. Bir yıllık tatlı ihtiyacımı şu anda karşıladım yani. Tatlı komasına girmeme ramak kaldı.
Aa, bir şey daha var. Bit helvası.
Aa, doğru, o da kaldı.
Onu birazdan yiyelim. Şunu da dene de. <laughs> Yeni denememiş gibi.
Ha.
Benim profesyonelliğim. <laughs>
İncik suyu değil değil mi?
Değil. İncik suyu evlere verilmiyor.
Değil.
Sıradaki lezzetimiz nedir?
Kaymak şekeri.
Onu yemedik mi? Şu. Yedik mi?
Yemiş miydik? Yedik mi?
<laughs> Bir daha ye.
<laughs>
<laughs> Alıştım.
Kaymak şekeri dediğimiz şey kaymaktan yapılan bir şeker arkadaşlar.
Kaymak olduğunu az önce öğrendik.
Evet. Kendisi şöyle ağızda eriyen Ve hani erime şekli yağı anımsatıyor ama böyle tatlı. Az bir miktarı bile kesinlikle yeterince tatlı. Yani eşsiz bir lezzet. Tavsiye ederim. Farklı tatlara açık olmak gerekir arkadaşlar. Ne alaka? Mızıkçılık yapmaya çalışıyordur.
O ne?
Şey var ya, bunların Run BTS diye bu programı var BTS'in.
Rap diye
Run BTS, Run, Run, Run.
anladığım şey rap diye bin TS.
Ya. Hayır, orada Jimin mızıkçı.
<laughs> Diyorum ki sure mi okuyor acaba? <laughs> Gerçekten onu düşündüm.
<laughs> Realistik olalım. Evet, kuş yemine benziyor. Evet.
Bu normalde kuru ama ben dışarıda bıraktığım için yaşa benzemiş birazcık. Kurutmaya çalıştım ama kurumadı, kurudu.
Şimdiki tatlımız, yiyeceğimiz.
Bu arada zoom'unu bozdum.
Ha?
Zoom'unu bozdum. <laughs>
Şimdiki tatlımızın adı bit helvası. Susam gördüğünüz üzere.
Kuş yemi.
Kesinlikle kuş yemini andırsa da insanlar için yapılmış bir tatlı. Susamdan yapılıyor. Diğer malzeme muhtemelen kaymaktır. Genelde kaymak kullanıyorlar her şey.
Hayır, o afyon.
Ne?
Bilmiyorum ama <laughs>
<laughs> Bu sefer gerçekten ilk tepki.
kuşlar da ağzının tadını biliyormuş. <laughs> Ama işte bu kuru kuru böyle cips gibi çıtır çıtır yemen lazım. Bir de bunun lokum gibi olanını yapıyorlar işte.
Size nasıl tanımlayacağım biliyor musunuz? Şu sizin, benim değil.
Benim mavişin. <laughs>
Ya. Maviş değildi bu arada. Aoi'ydi adı.
Ay.
Japonca mavi. <laughs> Yaratıcılık. <laughs> Bayramlarda babaannenize gittiğiniz zaman susamlı bir şeker vardır ya. Yeni nesil bilmez ya da sevmez. Ben çok seviyorum.
Onun ne alakası var ya?
Ben onu seviyorum. Aynısı, aynısı, aynısı abi.
Hayır değil. Değil.
Aynısı. Ben onu çok severek yerim. Bunu da güzel. Aynı tat. Güzel. Sevdim. Ben susam seviyorum.
Ya afiyet olsun.
Beğendim. Zaten geçen attığım vlog da çok ciddi değildi. Bence gayet mis gibi.
Sadece konuşmuşsun ki.
Hı?
Hangisinden bahsediyorsun? Ha, arkadaşlarından olan.
Hı hı.
Sadece gülmüşsün. Araya da konuşma. <laughs> Az önce sadece konuşmuşsun. Şimdi sadece gülmüşsün.
E sen de seç yani birisini. Hem
Double tree.
mis gibi gülüyorum.
Arkaya.
<laughs> Şimdi daha önce gerçekten hiç yemediğim, bunu tüm ciddiyetimle söylüyorum arkadaşlar.
Seslendim.
Çünkü hani bizim o taraflarda hiç yer fıstığı yok maalesef.
Ciddi ciddi dinliyorum.
Ben hayatım boyunca hep yer fıstığının tadını çekmiştim. Sadece videolardan duymuştum. Antep fıstığı yemek zorunda kaldım hayatım boyunca sadece.
Ulan Antep fıstığı yiyenler daha çok zengin değil mi?
Antep'ten geliyor.
Allah'ın eliti.
Ağaçtan topluyorlar. Şimdi gördüğünüz şeyin adı, bilmiyorsanız öğrenin, yer fıstığı. <laughs> Böyle kırıyoruz. İçinden
Nasıl kırılıyor bize gösterir misiniz?
böyle fıstık çıkıyor. Bak.
No.
Lan.
Bizim burada ceviz çıkıyordu ya.
<laughs> Kestane şey gibi mi? Ben çıktığı gibi mi?
Evet.
At kestanesi yerine ceviz çıkıyor. <laughs> Şimdi bunu yiyorsunuz diye atıyorsunuz ve siliyorsunuz.
Sizin orada aşure var mı?
Biz Nuh'un oğullarından değiliz, bizde yok.
<laughs>
Yine mi çıkıyor?
Gerçek halini göster. Kamera öğrendi. Ne? Arkadaşlar koruyucu şu kaynaklar oynuyorum.
Ben öyle konuşmuyorum. Ben öyle konuşmuyorum.
Tabii ki. Aa, normalde hep böyle elit takılıyorsunuz. İş edemedim. <laughs> Uzaklaştım, fırlatabilirsin. <laughs> Ne? Arsa mı?
Şu.
Bu manzara mı?
Evet. Neden söyleyeyim mi?
Dağda, taşta insan yok, akıl yok başta.
Evet. Evet. Çünkü dağın
Erkolar kapatılsın. <laughs>
tepesinde bildiğin çoraklığın içinde yaşıyorum. Yani ağaç yok.
O.
Dımdızlak arsa. Dağdaş.
Şu an daha samimi geliyor biliyor musun?
<laughs> Çünkü orijinalim.
<laughs>
<laughs>
Dünkü şey, bu korucuyu çektiğim videoyu izlediğimde böyle çok böyle geçti ama şu an böyle videolar çekiyor musun? Aşırı samimi duruyorsun.
Çünkü onu bilgi verme videosu. Bilgi verdiğim şeyde <laughs>
Arada <laughs>
Nasıl yapabilirim? Dur düşün.
<laughs>
<laughs>
Sakalların taş gibi hanımefendi.
Lazerden sonra sakal çıkmaya başladı.
Hangi tıraş bıçağını kullanıyorsunuz? <laughs> Hanımefendi bilgilendirme. Sakal nasıl kesilir?
Daha çıkmadı ya bıyıklarım o kadar.
<laughs>
Çıkmış mı?
Gözükmüyor.
Zoomlayıp kontrol etme lütfen. Ya! <laughs> Evet arkadaşlar, bugünlük vlogumuz bu kadardı. <laughs>
Dur. Anne çekemedim yine, bekle. Bir daha başlattım.
Evet arkadaşlar, bugünkü bu kadardı.
Olmadı, dur.
İzlediğiniz için. <laughs>
Sözünü yarıda kestim. Bir daha başla, bekle.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Erken başlıyorsun. <laughs> 3.
Evet arkadaşlar, bugünkü vlog videomuzun sonuna geldik. Umarım eğlenmişsinizdir. Biz çok eğlendik. <clears throat> Eğer videoyu izlerken beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorumlarda buluşmayı unutmayın. Görüşürüz. Kapatır mısın artık? <laughs>